Herkese selamlar ve iyi çalışmalar. Bir önceki videomuzda parabole bir giriş yapmış ve birkaç tane çok önemli öğretici soru çözmüştük. Bu dersimizde ise soruların zorluk derecesini arttırıyor ve bu konuyla ilgili birkaç tane özel soru çözüyoruz. Sorulardan ilki ekranda gördüğünüz gibi ve oldukça zorlayıcı, bir o kadar da Ö S Y M tadında bir soru. Ancak bu soruya geçmeden önce bir önceki soruyu çözmek istiyorum. Bu soruda birçok kitapta karşınıza çıkan, yılların eskitemediği klasik bir soru. Fakat mantığı çok önemli olduğu için bu videonun içerisine özellikle eklemek istedim. O halde hemen başlayalım. Soru şu şekilde: y x kare eksi dört x artı altı parabolünün y eşittir iki x eksi dört doğrusuna en yakın noktasının koordinatları toplamının kaç olduğu soruluyor. Şimdi biz bu sorudan şunu anlıyoruz. Elimizde bir parabol ve bir doğru var ve bunlar birbirini kesmiyorlar. O halde soruyu daha iyi anlamak için temsili bir grafik çizelim. Kabataslak şu şekilde olur. Parabolümüz kolları yukarı doğru, doğrumuz ise sağa yatık çünkü eğimi pozitif. Bu şekilde parabolle doğru şu an birbirini kesmiyor. Şimdi arkadaşlar bakın, bu parabolün üzerinde böyle sonsuz tane nokta var. Bakın bu noktaların her birinin çizdiğim doğruya belirli bir uzaklığı var. Ama bu noktalardan sadece bir tanesi çizdiğim kırmızı doğruya en yakın nokta. İşte o en yakın noktanın koordinatlarının ne olduğu soruluyor. Peki ne yapacağız? O noktanın şurada olduğunu düşünelim ve bu noktaya A diyelim. Şimdi A noktasının aslında doğruyla direkt bir ilişkisi yok. Çünkü temas etmiyor. O zaman parabolle doğru arasında bir ilişki kurmak için şöyle yapabiliriz. Hem A noktasından geçecek hem de kırmızı renkli olan doğruya paralel olacak şekilde bir doğru çizeriz. Yani doğruyu şu şekilde çizdiğimizi düşünün. Şu an A'ya temas etmiyor. Ancak ben bunu alıp A'nın üzerine doğru getiriyorum. Bakın bu yeşil doğrumuz A'ya değiyor ve aynı zamanda kırmızı olan doğruya paralel. E, kırmızı doğrumuzun denklemi y eşittir iki x eksi dörttü. E, yeşil olan da bu kırmızı olana paralel olacağı için eğimi aynı olacak. Bu yüzden x'in katsayısı da buradan iki olacak. Ancak bir de yanında sabit bir sayının olması lazım. Bunun kaç olduğunu bilmediğim için şu an buna n diyorum.
Böylelikle artık kırmızı doğru yerine yeşil doğruyla parabol arasında bir ilişki kurabiliriz. Şöyle ki parabolle yeşil doğru birbirine teğet ve bu teğet olduğu noktanın apsisini bulmak için ortak çözüm yaparız. O halde iki denklemi birbirine eşitleriz. X kare eksi dört x artı altı yeşil doğrunun denklemi olan iki x artı n'e eşit olacak. İşte bu denklemde bulacağımız x aslında A noktasının apsisi olacak. Ama onu bulabilmemiz için önümüzde bir engel var. O da ne? Peki n'yi nasıl bulacağız? Biliyorsunuz bu ortak çözüm denklemi ve ikinci dereceden ortak çözüm denkleminin deltası sıfıra eşit olduğu zaman bu parabolle bu doğru birbirine teğet oluyordu. E o zaman deltasının sıfıra eşit olması lazım. Bunun için ikinci dereceden denklem formatına dönüştürmek üzere hepsini sola atıyorum. X kare eksi altı x artı altı eksi n eşittir sıfır olacak. Delta ile uğraşmak yerine şöyle yapabiliriz. İkinci dereceden bir ifadenin deltası sıfıra eşitse o ifade aynı zamanda tam kare bir ifadedir. O zaman şu ifadenin tam kare olabilmesi için ortadaki terimin katsayısının yarısının karesi burayı vermek zorunda. Bu durumda x kare eksi altı x ifadesinin yanındaki şu ifadenin dokuz olması gerekir. E buradan da altı eksi n dokuz olursa n buradan eksi üç olur. Bakın gördüğünüz gibi artık n'i bulduk. Hemen getirip yerine yazalım. iki x eksi üç. Şimdi bizim a'yı bulmamız lazımdı. A'nın apsisini bulmak için ortak çözüm denklemini çözmemiz gerekiyordu. Hemen n'i yerine yazalım. X kare eksi altı x. N yerine eksi üç yazınca burası zaten artı dokuz. O da eşittir sıfır olacak. E bu ifade de x eksi üçün karesi demek. Bu ifadeden x üç çıkacak. Demek ki A noktasının apsisi üç. Peki ordinatını yani y'yi nasıl bulacağız? Dikkat ederseniz buradaki A noktası hem parabolün hem de yeşil doğrunun üzerinde. O zaman ikisinin de denklemini sağlar. Kolay olduğu için burada doğruyu kullanmak istiyorum. Y eşittir iki x eksi üçün üzerinde olduğuna göre x gördüğümüz yere üç yazdığımızda y'yi de buradan üç buluruz. Dolayısıyla A noktasının apsisi de ordinatı da üç olur. Koordinatları toplamda buradan altı çıkar. Hepsi bu. Şimdi videonun başında bahsettiğim tatlı sert sorunun çözümüne geçiyoruz. Ancak önce soruyu bir tanıyalım.
A ve B birer tam sayı olmak üzere diyor. Şimdi buraya dikkat. Altını çizdiğimiz bu bilgiyi biraz sonra özellikle kullanacağız. Peki dik koordinat düzleminde tepe noktası T olan bir f parabolü ile gx eşittir bx artı beş şeklindeki doğrusal fonksiyonun grafikleri verilmiş. Buna göre f b değeri kaçtır diyor. Biz soru kökünden yola çıkalım. F b'nin değerini bulmak istiyorsak önce f fonksiyonunun denklemini elde etmemiz lazım. Çünkü soru bize bunu vermemiş. Arkasından b'yi bulmamız lazım. Daha sonra f fonksiyonunda x gördüğümüz yere b'yi yazmamız lazım. O zaman aşama aşama ilerleyelim. F fonksiyonunun denklemini yazalım önce. Fx dedik. A çarpı x'ten r çıkarılmış. Buradaki r biliyorsunuz tepe noktasının apsisi olan ikidir. X eksi ikinin karesi. K dediğimde tepe noktasının ordinatı olan eksi bir. Şimdi fonksiyonun denkleminin ortaya çıkması için a'yı mutlaka bulmamız gerekir. Peki a hakkında ne biliyoruz? Kolları yukarı doğru olduğu için a'nın pozitif olacağı, yani sıfırdan büyük olacağı kesindir. Ancak bu bizim için tek başına yeterli olmuyor. O zaman hemen gözümüz grafik üzerinden bir ipucu bulmaya çalışacak. Ne yapacağız? F hakkında başka bir bilgi yok. Ama g fonksiyonuna dikkat ederseniz x ekseni ve y eksenini kaçtan kestiği yazılmamış üstünde. Ama biz şunu biliyoruz. G fonksiyonunda x'e sıfır verirseniz y eksenini beşten kestiğini bulmuş olursunuz. O zaman bakın buraya kocaman yazıyorum. Mavi renkli doğrumuz y eksenini beşten kesecek. Şimdi ben diyorum ki kırmızı renkli grafik de y eksenini bir noktadan kesmiş. O noktayı da siyahla göstereyim. İşte bu siyah noktanın beşten daha küçük olduğu kesin. E peki y eksenini kestiği noktayı bulmak için x'e sıfır vermiyor muyduk? Evet. O zaman f fonksiyonunda x gördüğümüz yere sıfır yazarsak buradan dört a eksi bir küçüktür beş olmak zorunda kalır. Bu durumda a sayısı da üç bölü ikiden yani bir buçuktan küçük olur. E az önce a'nın sıfırdan büyük olduğunu da keşfetmiştik. O halde a sayısı sıfır ile bir buçuk arasında olacak. Ancak soru bize a'nın tam sayı olduğunu da söylemiş. O zaman buradan artık a'nın alabileceği tek bir değer vardır. O da bir. E bu durumda aslında f fonksiyonu denklemi ortaya çıktı. Fx, a gördüğümüz yere bir yazarsak Fonksiyonun denklemi bu şekilde olacak. E madem fonksiyonun denklemini bulduk, bununla yetinmeyelim. Hemen bunun köklerini de bulalım. Yani x eksenini kestiği noktayı bulmak üzere bunu sıfıra eşitliyorum. Bu durumda işlemi yaptığımız zaman x değerlerinden biri bir gelecek, diğeri de üç gelecek. O halde hemen bunu grafik üzerine yazalım. Kırmızıyla gösteriyorum. X eksenini kestiği noktalar bir ve üç olacak. Peki şimdi f ile ilgili her şeyi hallettik. Artık buraya bir virgül koyup g'ye geçebiliriz. G fonksiyonunun denklemi bx artı beş şeklindeydi. Şimdi g fonksiyonu hakkında maalesef fazla bir bilgi yok. O zaman bizim biraz f'ten de yardım almamız gerekecek. Ne yapabiliriz? Bakın şimdi b'yi bulmamız gerekiyor ya, mecburen ipucu bulmamız gerekiyor. Şimdi mavi renkli grafik x eksenini siyahla gösterdiğim bu noktadan kesmiş. Ama o noktayı kestiği noktanın kaç olduğunu da bilmiyoruz. O zaman diyorum ki şuradaki ikiden bir yararlanalım. ikiyi g eksenini, daha doğrusu g doğrusuna uzattığım zaman görüntüsü pozitif olur. Ama üçü g'ye uzattığım zaman bunun görüntüsü negatif olur. O zaman buradan iki sonuç çıkartabilirim. G fonksiyonunun ikideki değeri pozitif iken yine aynı fonksiyonun üçteki değeri negatif olacak. Acaba buradan B'ye ulaşabilir miyim? Hemen G ikiyi bulalım. iki B artı beş büyüktür sıfır. B de buradan büyüktür eksi iki buçuk olur. Benzer şekilde G üç negatifse üç B artı beş küçüktür sıfır. B buradan küçüktür eksi beş bölü üç olur. Eksi beş bölü üç de yaklaşık eksi bir küsur olacak. Şimdi bu ikisini birlikte değerlendirirsek B sayısı eksi üç buçukla eksi bir küsürün arasında kalacak. Ama soru bana B'nin de bir tam sayı olduğunu söylüyor. Bu aralıkta şurayı düzeltiyorum. Bu üç buçuk değil iki buçuk olacaktı. Bu aralıkta B'nin alabileceği sadece bir tane tam sayı değeri vardır. O da eksi ikidir. E o zaman G fonksiyonu da ortaya çıkmış oldu. Zaten bize B lazımdı. F B'yi bulacaktık biz. Sol alt köşede yazıyorum. F X denklemini elde etmiştik. Buradan F B soruluyor. B dediğimizde eksi iki idi. O zaman x gördüğüm yere eksi iki yazıp işlem yaptığım zaman eksi dördün karesi eksi bir, on altı eksi birden cevap on beş çıkacak. Gördüğünüz gibi biraz yorum gerektiren ve ipucu aramayı gerektiren kuvvetli bir soruydu. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.